Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün mikrofonun başına gerçekten heyecanlı bir şekilde geçtim. Nerede o eski oyunlar? Nerede o şehri birbirine kattığımız günler derken sonunda beklediğimiz haberlerin kokusu gelmeye başladı. Evet, oyun dünyasının en öfkeli ama en sevimli ismi Bruce Banner, yani Yeşil Dev. Solo bir oyunla geri dönüyor olabilir. Bugün bu projenin arkasındaki sızıntıları, hangi stüdyoların bu devin altından kalkabileceğini ve yeni nesil teknolojinin Hulk'un nasıl bir canavara dönüştüreceğini konuşacağız. Hazırsanız yıkım başlasın. Öncelikle en kritik soru şu. Bu oyunun mutfağında kim var? Marvel Games'in bu projedeki çok titiz yürüttüğü söyleniyor. Kulislerde iki büyük isim yankılanıyor. Bir tarafta Insomniac Games var. Adamlar Spider-Man ile New York'u park yeri yaptılar. Wolverine ile de çıtayı yukarı taşıyacaklar. Eğer Hulk onların elindeyse o ağırlık ve güç hissini iliklerimize kadar hissedebiliriz. Ama benim asıl merak ettiğim açık dünya ve kaos mekaniklerine hakim bir ekibin, mesela Eidos Montreal veya belki de sürpriz bir Sucker Punch dokunuşunun neler katabileceği, çünkü Hulk demek çevrenin oyunun en büyük silahı olması demek. Kim yaparsa yapsın tek bir şartımız var. O 2005'teki Ultimate Destruction ruhunu modern teknolojiye birleştirmeleri şart. Teknoloji demişken biraz da derine inelim. Artık elimizde Unreal Engine 5 gibi bir canavar var. Eskiden bir binaya vurduğumuzda sadece önceden ayarlanmış çatlaklar görürdük. Ama bu yeni projede beklentimiz prosedürel yıkım. Yani verdiğimiz açıya, hızınıza her şeyin o an dinamik olarak parçalanması. Hulk bir binaya girdiğinde öbür taraftan çıkarken arkasında sadece toz bulutu ve gerçek zamanlı yıkılmış moloz yığınları kalmalı. Işıklandırmalar, Bruce Banner'ın gözündeki o pişmanlık, Hulk'un kaslarındaki damarlarının atması, bunlar yeni nesil için artık hayal değil bir standart olmalı. Peki bu deneyimi nereden yaşayacağız? Sızıntılar oyunun tamamen yeni nesil odaklı olacağını gösteriyor. PlayStation 5 tarafında DualSense'in haptic feedback özelliğini düşünün. Dev bir kayayı kaldırdığınızdaki o direnci avucunuzda hissetmek oyunun imza özelliği olabilir. Xbox Series X ve PC'de ise Ray Tracing ile o yıkımın ortasındaki yansımaları, gece görevlerindeki şehrin ışıklarının Hulk üzerine düşüşünü cam gibi göreceğiz. Özellikle SSD hızları sayesinde Hulk şehri bir uçtan bir uca zıplayarak geçerken hiçbir yükleme ekrana takılmadan o momentumu koruyabileceğiz. Gelelim oyunun ruhuna. Sadece sokakta tank tokatlamak bir noktadan sonra tekrara düşülebilir bize. Bruce Banner ve Hulk arasındaki o sancılı ilişkiyi oynamak istiyoruz. Belki gündüzleri Bruce olarak gizlilik odaklı ordudan kaçtığımız bölümler, geceleri ise içimizdeki canavarı serbest bıraktırdığımız o saf aksiyon anları. Düşman tarafında ise sadece orduyu değil, Abomination, Red Hulk veya belki de yaşlanmış delirmiş bir Maestro hikayesini görmek, o God of War ağırlığındaki boss savaşlarını yaşamak tadından yenmez olurdu cidden. Toparlamak gerekirse arkadaşlar, teknoloji artık Hulk'un o kontrolsüz gücünü tüm ihtişamıyla bize sunabilecek seviyede geldi. Eğer sızıntılar haklı çıkarsa önümüzdeki birkaç yıl içinde oyun dünyası gerçekten ezilecek diyebilirim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin hayalinizdeki Hulk oyunu nasıl olmalı? Hangi platformlarda oynamak isterseniz yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde daha görüşene denk oyunda ve gündemde kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.